Şimdi trafik sıkışıklığından bahsediyorsunuz ya.
Evet.
Taksi sayısı arttıkça insanlar özel araçlarını kullanmazlar. Böylece de İstanbul'da trafik sorunu azalır. Tamam, sıkışıklık düşer. Bu böyle yani. Yani özel araç kullanılmayınca taksi
Çok doğru söylediniz. Ben her yere mesela istememe rağmen sürekli her yere araba, otomobile gidiyorum.
o kadar basit.
Bir dünyada e, geziyorum, vale parası veriyorum falan filan veya işte e, İspark'a para veriyorum.
Otopark yeri ararken de geziyorsunuz. O da bir trafik oluyor. Şimdi bütün hani rakamsal değerleri verdik. İstanbul'da taksiler, taksilerin aldığı şikayetler değerlendirildi. Biraz önce söyledim. yüz elli üçe gelen şikayetler bunlar. yüzde altmış biri hani yolcu seçme ya. Yani bir sektör, şöyle bir sektör olabilir mi ya? Ya mesela bir bakkal kendisine çok müşteri geliyor diye şikayet eder mi? Kasap eder mi? Ama taksi şöyle yapıyor ya da müşteri ben size bakmıyorum der mi?
Ya da bir bakkala girdiğinizde bakkal ben sadece sigara alacaksan vermem, iki de ekmek al veya sadece ekmek alacaksan vermem demez yani.
Evet, evet. Aynen öyle yani. Tabii demez. Dolayısıyla da şimdi taksi es, esnafımız maalesef müşteri seçiyor. Bu niye oluyor? Çünkü arz dar, talep çok.
Aynen öyle.
Yani taksiye binmek isteyen insan çok ama taksi az. Yani şimdi siz burada çok güzel cümleler kurabilirsiniz. Lafı döndürürsünüz, döndürürsünüz, döndürürsünüz. Bana, yani ben siyaset yapıyorum. Yani şu ana kadar siz benden fazla siyaset, siyaset yaptınız başkanım. Kusura bakmayın. Neden biliyor musunuz? Bakın şöyle. Siz daha önce o e, esnaf odasının başkanlığını e, yapıyorsunuz şu anda. Daha önce yöneticini yaptınız değil mi? E tamam.
Doğrudur, evet.
Yöneticini yaptığınız süreçte İstanbul'da ilk defa trafik olmuyor. iki bin on dörtte de İstanbul çeşitli verilere göre trafiğin çok yoğun olduğu bir il. Değil mi?
Doğru.
O zaman trafik sıkışıklığı vardır, şudur budur falan gibi beyanatlarda bulunuyor muydunuz? Biz bundan mağdur oluyoruz falan gibi basına yansıyan bir ifadeniz var mı?
Var var. Trafikten mağdurluklar, mağdurluklarını hep söylediler.
iki bin on dört yılında da aynı şey söylüyor muydu?
Söylüyordu, söylüyordu.
Peki. O zaman o zaman aldım.
Trafikten her zaman, yani orada trafikten yakındılar, ben onu tanıyorum.
O zaman o zaman aldım.
Sözünüzü kesmiyorum, not alıyorum, tek tek cevap vereceğim.
Kesmeyin. Kesmeyin. Kesmeyin, devam ediyorum. Şimdi biz trafik sorunu çözümüyle alakalı.
Şey, şey, şeyi, şeyi merak ettim ben. Ee, İ E T T'nin e, otobüs sayısı arttı mı? Ne kadar arttı? Artmadıysa niye artmadı?
Tabii İ E T T'nin otobüs sayısı arttı. Yani biz kendi öz kaynaklarımızla İstanbul Büyükşehir Belediyesi geçen sene yüz altmış tane gerçek anlamda metrobüsü filosuna kattı. E, metrobüs e, filosunda zaten altı yüz elli tane metrobüs var. Bunun yüz altmış tanesi değiştirdik ve İstanbul'un hizmetine sunduk. Yine iki bin yirmi yılında meclisten geçen bir karar vardı.
Toplam sayı kaç arttı?
yüz altmış arttı.
Yani metrobüste.
Bir de bir de bir de e, İstanbul Ulaşım A Ş'den kattığımız e, araçlar var. Bunlar da yüzün üstünde. Dolayısıyla evet, İ E T T çatısı altına eklemiş olduk.
Onlar özel halk otobüslerini şeye eklediniz. Aldı. Ama yeni bir otobüs ihalesi yapıp da otobüs almadınız.
Önümüzdeki sene, bu yılın bütçesi dün geçti.
Hı hı.
E, İ E T T'nin bütçesi de Perşembe günü geçti.
Peki üç senedir niye almadınız onu merak ettim.
E, bu senede, önümüzdeki senede yüz altmış tane, yüz elli tane yeni otobüsü katılacak.
Peki daha önce niye almadınız hiç?
E zaten üç senedir e, oradayız.
Ha, üç senedir niye almadınız hiç?
Şimdi iki bin yirmi yılında borçlanmayı meclisten geçirdik. üç yüz tane metrobüs alımı ile ilgili borçlanmayı meclisten geçirdik.
Evet. Daha önce AK Parti grubu izin vermedi, onu biliyorum. Sonra ama geçti.
Evet, evet. Cumhurbaşkanlığında bekliyor şu anda.
Ha, Cumhurbaşkanı da bekliyor.
İmzalarlarsa üç yüz tane.
Ha, ha anladım, tamam.
Cumhurbaşkanlığı da bekliyor. Aynen öyle. Mecliste oy birliğiyle AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi grupları bunu geçirdi. Ama Cumhurbaşkanlığında e, yatırım programına eklenmediği için vallahi iki bin yirmi bir yılından beri bekliyor.
Ne zamandır bekliyor? Ha, bir yıl aşkındır bekliyor.
Tabii tabii. iki bin yirmi yılı Kasım ayında zannedersem meclisten geçirmiştik oy birliğiyle. iki bin yirmi yılındaki program boyu üç yüz tane metrobüsü alacaktık.
Evet, yani sizin çağrınız aslında Cumhurbaşkanlığına yönelik olmalı anladığım kadarıyla.
Engellendi.
Çünkü orası vermiyormuş izin.
Evet. Evet. üç yüz tane metrobüs alımını iki bin yirmi yılında geçirdik. E, engellendi. iki bin yirmi bir yılında yüz altmış tane aldık, filoya kattık. iki bin yirmi iki yılında da önümüzdeki sene için işte e, bir e, yüz elli tane daha otobüs almayı planlıyoruz. Dolayısıyla her yıl rutin olarak aslında otobüs alımı devam ediyor. Onu ifade etmiş oldum. Diyor ki ulaşımla ilgili bir çözümünüz yok. Bakın dün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi geçti. Bütçe yüz on beş milyar. Bunun yarısı yüzde ellisi sermaye yatırımlarına, yani yatırım bütçesidir. elli yedi milyar kadarı yatırımlara yöneltilecek. Bunun yirmi yedi milyar T L'si raylı sistemlere aktarılıyor. Biz İstanbul'u aldığımızda, teslim aldığımızda, yani Ekrem Başkan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğunda e, ihalesi yapılmış on iki tane hat teslim aldık. Bunlardan yedi tanesi iki bin on yedi yılında Mevlüt Uysal'ın e, bizzat e, yazısıyla durdurulmuş hatlardır, raylı sistemlerdir. üç tanesi e, ödenek yetersizliğinden durmuş hatlardır. iki tanesi de böyle çalışıyor ama aksak çalışıyor. Yani yüz kırk nokta dokuz kilometre olması gerekiyor. Bunun bakın e, geride bıraktığımız üç buçuk yıl içerisinde kırk altı nokta iki kilometresini yıl sonu itibariyle açmış olacağız. Yani Dudullu Bostancı hattında on dört nokta üç kilometreyle hatların tamamını devam ettik.
Yani AK Parti döneminde durdurulmuş inşaatları siz tekrar başlattınız.
Devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde yapıyoruz ve Ekrem Başkan bugüne kadar gelmiş geçmiş belediye başkanlığı içinde yıllık olarak on üç nokta iki kilometre <laughs> raylı sistemleri bu yılın sonu itibariyle yapıp teslim etmiş bir belediye başkanı olacak. Bugünkü trafiğin sorunu aslında daha çok otobüs alarak falan çözülmez. Farklı ulaşım çözümleri sunmanız lazım. Mesela şehir hatlarıyla bunu desteklemeniz lazım. Gemilerle, yeni şehir hatlarıyla desteklemeniz lazım. Bakın biz bugün göreve geldikten sonra e, birçok deniz hattında revizeler yaptık. En sonda on bir tane farklı deniz hattına ulaşımı açtık. D yüz karayolunda metrobüse paralel Avcılar, Bakırköy, Kadıköy'den geçen, U K M D'de geçti karar, siz de biliyorsunuz. E, geçen bir e, şehir hattı kurduk. Yani Avcılar'dan gemiye biniyorsunuz, Bakırköy'den, Kadıköy'den geçiyor, oralardan hattın tersi de geçerli. Dolayısıyla D yüz karayolunda metrobüse, metrobüs hattına paralel bir deniz yolu aslında kurmuş olduk. Bu bizden önce yoktu. Bu ulaşımla ilgili bir çözüm. Metrolar yapıyoruz. En fazla, biraz önce ifade ettiğim en fazla metroyu yapan e, yapıyız ve ayrıca da yeni bir ulaşım.
Şimdi metroyu falan boş ver, biz taksiyi konuşalım ya, boş verin metro için.
Tabii trafik sıkışıklığından bahsetti. Trafik sıkışıklığını metro yaparak çözeriz ama.
Aynen öyle.
Deniz yollarıyla çözeriz. Yeni hatlarla çözeriz.
Bir şey, bir şey
Trafik sıkışıklığını yeni taksiyi aslında İstanbul'lara kazandırarak da çözeriz.
Bunu ifade etmek istedim. Bir de şoför esnafı ile ilgili denetleme yapalım. Siz de şoför esnafı ile ilgili bakın şey diyorsunuz. Ya işte onun yaptığı hata falan diyorsunuz. Şoför esnafı ne yapsın? Sabah Bismillah yapıyor, kontağa basıyor. bin yüz T L yaklaşık olarak eksiyle başlıyor. dört yüz beş yüz lira araç kirası ödüyor günlük olarak. Üstüne üç yüz dört yüz lira yakıt parası ödüyor. Üstüne günlük kendi harcamalarını yapıyor. Sonra da bunun üstüne de para kazanıp evine ekmek götürecek. Yani bu esnafın üstüne bu kadar orada çalışan insanın
Ve üstelik taksi ücretlerine zam yapıldığı anda günlük yevmiyeye aynı orandan daha yüksek zam yapılıyor.
tabii zam geliyor, tabii plaka ücretine zam geliyor.
Ee, şoför esnafına bir şey kalmıyor sonuçta. Plakacıya gidiyor şey.
Aynen öyle. Yani şoför esnafı evine akşam ekmek götürmek için çok fazla emek veriyor. İnsanüstü bir gayret gösteriyor. Bu sistemde sıkıntı var. Dolayısıyla şoför esnafını rahatlatacak. Bakın biz iki bin e, geçen seneye kadar on dört kere UKOME'ye yeni beş bin taksiyle ilgili önerge getirdik. Biz sadece İstanbullular yeni beş bin taksi kullansın.
Ama onu istemiyorlar zaten.
Evet, istemiyorlar.
Onu satışa çıkarın diyorlar.
Ama biz aynı zamanda aynı zamanda şunu da diyoruz. Diyoruz ki buradaki şoför esnafının, yani şoför e, şoförlerin, emekçi şoför kardeşlerimizin şartlarının iyileştirilmesi ilgili de aslında öneriler getirmiş olduk orada. Yani şoförler de insani şartlarda çalışmalı. Dolayısıyla da o hayat pahalılığının zaten ülkenin içinde bulunduğu ekonomik durumu ortada. Biraz önce siz de söylediniz. Onun altında ezilmemesi gerekir. Ee, bunun dışında bakın diyor, dediniz ki biraz önce siz eğitim vermiyordunuz, eğitim vermeye yeni başladınız dedi başkanımız. Onu da yanıtlayayım. O da öyle değil. Daha önce zaten pandemi vardı iki bin yirmi yılında. Bu sene eğitimlere başladık. Şu ana kadar da altı bin beş yüz tane taksi şoförüne İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Akademisi aracılığıyla eğitim verdik.
Peki bir şey soracağım.
Yıl sonunda bunu tamamlamayı düşünüyoruz.
Bir, bir şey soracağım. İşte ben